Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün geri kalan paketleri alıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi Tolga ile videomuzda dedik ki eğer 5000 like gelirse Arjantin ve Brezilya paketini alırız dedik ve 5000 like geldi. O iki paketi aldık. Daha sonrasında aynı video içinde dedik ki eğer 5000 like da bu videoya da gelirse ne yapıyoruz? Almanya neydi lan o? Almanya ve bir takım daha vardı. İngiltere. Evet, Almanya ve İngiltere paketlerinde satın alıyoruz dedik. O videoya da 5000 beğeni geldi. Çok çok teşekkür ederiz hocam. Ve hocam geldik buraya. İngiltere ve Almanya bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi Brezilya ve Arjantin'i aldık. Başka takım kalmadı. Fransa da var arkadaşlar. Aa, neye tıkladım ben? Almadım değil mi? Almadım. Bu Fransa'yı almadım da arkadaşlar. Eğer bu videoda 5000 beğeni gelirse Fransa paketini de alalım o zaman. Dünyadaki bütün milli takımları almayı planlıyoruz. Böyle böyle arkadaşlar. Fransa'yı da alabiliriz eğer 5000 like gelirse. Ve hocam hemen başlıyoruz. Önce İngiltere ile başlıyoruz. İngiltere beni en çok heyecanlandıran, en baba heyecanlandıran oyuncu arkadaşlar. Kesinlikle
Harry Maguire.
şey diyecektim, Foden diyecektim bu ara. Girdiğim anda dikkatimi şey çekti. Sterling çekti. 83'lük Sterling. Sol açıkları severim biliyorsunuz arkadaşlar. Pickford var, Rice var, Maguire var, Stones var. Harry Kane tabii ki yıldızlardan. Arnold keza alınıp oynatılabilir. Dünya karması da oluşturabiliriz buradan. O zaman İngiltere'yi şu şekilde sizin istekleriniz doğrultusunda satın alıyoruz. Ve hocam ödüllerimiz Harry Kane, Harry Kane onları gösteriyor. Burada DP vermiyor mu oğlum ya? Oğlum DP niye vermiyor lan? Çok üzücü lan, DP vermiyor. Olaya bak aga be. DP verseydi gerçekten çok güzel olurdu. Ama burada DP vermemesi bizi üzdü. O zaman bir tane yıldızın gelişini izleyelim. Bu yıldızımız da
Harry Maguire.
Phil Foden olsun. Son dönemlerde benim en sevdiğim oyunculardan biri. İlk üçe girer gençler arasında. Gerçekten çok seviyorum. Ayrıca İngiltere demişken artık şu saatten sonra sanırım çoğumuz için Manchester maviye döndü. Niye? Ronaldo ile yollarını ayırdığını söyledi United yönetimi. Ya ben yollar ayrılsın ayrılmasın o mesele değil ama Ronaldo gibi bir adama böyle bir veda yakışmadı ya da böyle bir muamele yakışmadı. Ronaldo'ya bu şekilde davranamazsınız abi. Vefa için geldi, veda etti gitti gerçekten. Ben olsaydım hani vefaya da cefaya da karşıyım bu arada. Hatta biz bunca sene bu hayatın cefasını çektik, bundan sonra gelecek sefanın da deyip devam ederdim diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim böyle psikolojideyim. O yüzden vefa yine sadece bir semt adı olarak kaldı. Üzüldük. Pickford da geldi, Kane de geldi, Stones da geldi, Rice, Maguire, üzerine Phillips, üzerine Arnold, Mount, Bellingham ve hocam hepsini aldık. Ayrıyeten Berke sen Ronaldo'cuydun değil mi?
İkisini aynı anda seviyorum.
Çünkü paso suyu editi atıyorsun, paso Ronaldo editi atıyorsun. Hiç Messi editi görmedim lan.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Bir iki videodan da Messi'nin cool tavırlarını falan filan onları editler.
Lionel Messi.
Ahlaksız. Bu nasıl bir tarafçılık? Evet hocam, editörümüze de tatlış uyarılar yaptıktan sonra devam edelim. Almanya'ya geri geldik. Burada yine mükemmel oyuncular var. Burada da en çok hoşuma giden oyuncu arkadaşlar koymamışlar. Bu arada en çok hoşuma gidecek oyuncuyu koymamışlar abi. Coman nerede? Aa, Coman Alman değildi. Aa doğru lan. Lan Bayern Münih paketi alıyorum zannettim lan. Coman Fransızdı. Lan Neuer Moyer görünce ben dedim ki ben Bayern Münih paketi alıyorum. Doğru. O zaman burada hocam Havertz bizim için iyi. OS'de müthiş iş yapar. Keza Neuer de aynı şekilde. Kimmich de aynı şekilde. Bu oyunculardan bir kat oluşturacağım. Nasıl kat oluşturacağım bilmiyorum abi. Çok çok karışık oldu. Ve hocam satın al diyoruz. Almanya paketini de alıyoruz. Burada hocam bizi karşılayacak yıldızımız da Manuel Neuer olsun. Biliyorsunuz bir oyuncuyu gösteriyor, sonrasında devam ediyoruz. Neuer Baba da geldi. Erkeğim, kralım, reisim, hoş geldin. Ve hocam atla dedik ki ok dedik, ileri dedik. Burada yine DP yok değil mi? Aga. Olsun da. Hocam İlkay'ı aldık, Rüdiger'i aldık, Kimmich'i aldık, Hoffman, Havertz, Süle, Werner. Bu kimmiş lan? Nimeka. Schlotterbeck milli takıma gelmiş mi? Aa iyi oyuncuydu lan. Raum hoş geldin. Bunun bir Türklüğü var bu arada, haberiniz olsun. Ve hocam Almanya'yı da almış bulunuyoruz. Japonya ve Fransa paketi kaldı bana. Japonya paketini aldırmayın bu arada.
Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Fransa'yı alırım bak 5000 like'a da Japonya paketini ben nereme sokacağım? Evet hocam. Şimdi ana sayfaya geldik. Geri dedik. Oyun planına tıkladık. Bu dizilişi çok seviyoruz. Bununla ilgili video çektik zaten. Hani bir önceki video, hatta dünkü video, bunu izleyin. Gayet güzel oynuyorlar abi çocuklar burada. Şöyle geldik. Biz kanatlı bir sistem ayarlamamız lazım. Şundan şu 4-3-1-2'den mi vazgeçelim? Yok. 4-2-1-3'ten mi? Yok. 4-4-2 bundan da vazgeçesim yok. Şundan Türkiye, Türkiye'den vazgeçmem lan. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Hocam tamam. Tamam. Burada şey yaptığımıza göre, milliyetçilikten duyar kastığımıza göre devam edebilir. 4-1-3-2.
Bu hangi diziliş? Bu az önceki diziliş. Diğer 4-1-3-2 hangisi? Abi hepsi bebeklerim gibi. Bu dizilişlerin hepsi benim işime yarıyor. Kıyamıyorum bunlardan vazgeçmeye. Tamam, bundan vazgeç. Bunu tekrar ayarlarız. 4-1-3-2 var mıydı bu arada? Yoktu. Bunu da tekrar ayarlayamıyoruz. Doğru. O zaman özel olmayan bir dizilişi yapacağız. 4-1-2-3 aldık. Bunu şimdilik bozalım. Aynen, şu an Arjantin Brezilya kadrosu üzerine kuralım Almanya kadrosunu. Almanya ve İngiltere kadrosunu. Alınma sırası diyelim. İngilizleri bir dizelim bakalım abi. Hocam nerede bu canım İngilizler? Foden sol açık oynamaz abi. Foden sağ tarafta oynayacak, plase vuracak. Pickford'u aldık. Harry Kane santrfor olması iyi oldu çünkü çok fazla santrforumuz yok. Bir Lautaro Martinez var. Sterling'i de aldık buraya. Sterling'i geri Foden'ın yerine çektik. Bekle, Foden'ı oynatacağız. Dosa aldık, Phillips'i. Tamam. Haydi bakalım sayın İngilizler. Rice'ı aldık abi yedeklere. Rice'ı alalım hatta buraya. Ondan sonra baba gel Stones, sana da koyduk. Maguire gel kankam. Oğlum adama kötü kötü dediniz. Adam neler yapıyor lan. İlk maçta baya güzel oynadı bu arada. Gole de katkısı var. Üzerine hocam nerede bizim İngilizler? Şu elemanı al. OS'ye koy. Bellingham göbek miymiş lan? Tamam. Buraya da baba aldık. Havertz dedim. Mount özür dilerim. Havertz Almanya'daydı. Sağ beki de aldık. Buraya koyduk. Üzerine eksik. Ana. Tamam, Foden'ı aldık. Buraya koyduk. Foden gizli forvet oynar mı? Oynar. Tamam, Foden'ın yerine koyduk. Şimdi Bellingham'la şeyi oraya koyduk, Mount ama yedeklerde başka İngiliz var mı? Başka İngilizimiz kalmadı. Aa, sol bek yok lan İngilizlerde. Sen o zaman burada oynarsın. Oynamadı. Rice sen burada oyna. O da oynamadı. Abi bu üzücü olmuş lan. İngilizlerde niye sol bek yok? Niye sol bek koymamışlar oraya ya? Genel olarak böyle oldu. Güzel oldu ama sol bek olmaması beni mutsuz etti. Hani 4-2-1-3'e daha yatkın. Çünkü Bellingham'ı da geri çekersek Rice Bellingham olarak oynayabiliriz. Sol bekte hani Phillips sırıttı ama yapacak bir şey yok. Oraya başka oyuncu koyamıyoruz. Hatta Bellingham'ı denediğimizde o da 65'lik bir overall gösteriyor. O zaman ne yapıyoruz abi şimdi? Almanya kadrosu nasıl duruyor? Almanya kadrosunu çok merak ediyorum. Almanya'yı aldık abi. Tamam. Werner'i koyduk kardeşime. Süle'yi koyduk kardeşime. Schlotterbeck ha. Havertz'i aldık koyduk. Üzerine hocam. Abi bu da SF de burada oynar mı ya? Tamam, böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Werner oraya çektik. OS'ye Hoffman'ı aldık da bu Hoffman şeye benziyor lan. Bizim Mata'ya benziyor ha. Mata'ya benziyor. Bir de şeye benziyor. Özgür Ozan'a benziyor. Niyeyse yüzü bana onu andırdı. Özgür Ozan arkadaşlar Hüsnü Çoban.
Light erkeksin oğlum sen, light.
Ve hocam garip <laughs> şu an niye orada takılı kaldım bilmiyorum. Buraya da hocam Kimmich'i aldık. İlkay Baba. Burada Havertz'le yer değiştir. Bir tane de hocam Rudy de stoper miymiş? Şöyle yaptık. Şöyle. Böyle şu an daha mantıklı. Almanya'da iyi de Almanya'da mesela sol açık yok. OS az. Devşirme oyuncular oynatıyoruz. O yüzden pek şey olmuyor. Beni tatmin etmedi. Doğru oyuncular yok ya. Bu ikisinin karmasını yaptığımızda daha tatlı bir kadro oluşur gibime geliyor bence. Şimdi hatta Kimmich burada 88 oynar. Rudy burada 67. Hatta şimdi şöyle yapalım abi. Ne yapalım biliyor musun? Bak Neuer kalsın orada. Sağ beke şimdi şuradan aldık şeyi. Kim aldık abi? Arnold'u aldık. Sol açık. Güzel bir sol açık. Buraya baba sen aldık. Buraya Mount Havertz aldık. Havertz'le Mount'u hep karıştırıyorum. Buraya Mount aldık. Üzerine sağ tarafa Foden'ı aldık. Gizli forvet olarak koyduk. Forvet'e Harry Kane'i koyduk abi. Üzerine sol bek olması burada iyi olmuş. Stones'u da burada oynatabiliriz ya. Stones burada daha iyi oynar. Üzerine abi şimdi şunu 1 koyduk. Bunu aldık 2. Bunu aldık 3. Bunu aldık 4. Bunu aldık 5. Bunu aldık 6. Niye oğlum bunların hepsi Alman olunca şey oldu lan? Fazla oldu. Ana 5 tane Alman var ilk 11'de. 6 tane de İngiliz var. O güzel de. Burada çok fazla Alman oldu. Buraya İngiliz eklemem lazım. Baba Bellingham'ı aldık. Heh, şu dayımın yerine koy. Bu SF'nin yerine de bir tane de Rice alalım. Tamam, şu an kaç oldu? 3. 6 orada var, 9. 9'a 9 eşitledik abi. Çok da güzel tatlış bir kadro oluşturduk. Ben bayıldım. Bu kadroya da maçlar gelecek ama önce fullenmesini istediğim oyuncu abi seviye antrenmanı. Burada Foden'ı almak, yükseltmek istiyorum. Foden'ı çünkü illa oynatırım. Çünkü her bölgede oynayabiliyor. Buraya 14 tane koyduk. Tamam. Bunu abi Foden'ı bir fullleyelim çünkü Foden bize her zaman lazım. Bu Foden'ı nasıl fulllediğimizde en fazla oluyor. Bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. EF Hub 23'e tıklıyorsunuz. Bilmeyenler için tekrar gösteriyorum. Foden yazıyorsunuz buraya. Geldik abi Foden'a. Foden'ın İngiltere kartı burada. Takım oyun tarzını aldık, şöyle fullledik, 100'e çektik. En üst seviye dedik. Foden 98'e kadar çıkıyormuş. Ne yapacağız? 4 4 8 8 7. Bazen diyorsunuz ki sırf overall'e göre oyuncu fullüyorsun. O yüzden de oyuncu dakika 45'lerde yoruluyor. Dayanıklılığını arttırsana diyorsunuz. Haklısınız bir yandan, doğru ama overall yükseltmediğimde şu kitle var. Ulan adam 98 oluyor, sen bunu yapmışsın şey diyorlar. 94 yapmışsın. O da doğru. İkisi de haklı ama şu var ki en haklı benim oyunda 5 oyuncu değişiklik hakkımız var. Yani Foden ben dakika 60'a kadar 55'e kadar çıkarsın. 5 tane oyuncu değiştiriyorum ya ben. İleri hattı tamamen temizliyorum zaten. O yüzden ileri hatta dayanıklıktan ziyade hız ve overall bazlı gitmek daha mantıklı. Ha, defans oyuncularına dayanıklılığı arttırın. Doğru. Onlar yorulmasın. Ama en çok değiştirdiğiniz bölgeleri çok da önemi yok onun. Ne yapıyorduk? 4 4 8 8 7. Otomatik de dediğimizde 4 4 8 8 7 yapıyor zaten. Otomatik en iyi şekilde ilerliyor.
Ve onayla dedik abi, 95'lik Foden'da aldık. Geri dedik abi, 98 oldu, gayet güçlü. Burada güçlendirmek istediğim bir oyuncu daha. Bunlardan bir de Kimmich. Kimmich de kullanılabilir. Çok yetenekli bir oyuncu. Kimmich'i de alalım abi. Şöyle fullleyelim abi. Kimmich'i de full seviyeye çıkaralım. Kimmich'e geldiğimizde oyuncu ilerlemesi diyorum. Şimdi oyuncu istatistiklerine geldik. Bunu tekrar yapmamız için arkadaşlar buraya hemen aramadan Kimmich yazıyoruz abi. Kimmich Almanya kartı nerede? Burada. Bunu aldık. Fullledik. En üst seviye dedik abi. 99'a çıkıyormuş. 4 4 8 4 12 diyor. Eylem otomatik dağıt dediğimizde 4 4 8 4 12. Yine bu da 97 overall'e çıkıyor. Genelde 97 olması çok iyi. 99'a kadar çıkabiliyormuş abi. Yine Kimmich de orada 99'u buldu. Gayet güzel oldu. Şu an yani benim açımdan en iyi iki oyuncusu olabilir. Belki Neuer'de fullleyebiliriz ama bizde Dida var. Dida konusunda çok kararsızım ya. Dida beni çok mutlu etmiyor. Cafu yerine buradaki Arnold da bizim ilk 11'imize girecek kadar kaliteli bir oyuncu aslında. Ya bu Arnold'un da ben full olmasını istiyorum abi. Geldik oyuncu ilerlemesi diyelim. Tabii oyuncu istatistikleri eylem otomatik dağıt 95. Çünkü orada bizi Cafu bazen saçmalayabiliyor. 98'lik bir Arnold babam da harika. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Fullenebilir oldu. Burada dikkat çekici olarak şimdi iki İngiliz yaptık. Bir Alman yaptık. Bir tane daha Alman yaparım. Bu Alman'ı da Neuer'den yana mı kullanalım? Bence Havertz'ten yana kullanmamız daha mantıklı abi. Ama bunu fullleyemeyeceğiz. Olanı verelim abi. Şimdilik en azından yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Birkaç tane oyuncu silmem gerekiyor arkadaşlar. Burayı da aldık. Eylem otomatik at. Şimdilik 91'e çıksın abi Havertz'te. Güzel. Her şey eşit seviyede oldu. Harika bir kadro oluşturduk. Bakalım maçlarda gelecek. Beğendiniz mi kadroyu? Dediğim gibi 5000 like gelirse bu videoda Fransa kadrosunda, Fransa paketinde açacağız. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.